Cari açık bir ülkenin dış dünya ile yaptığı her türlü mal, mal, hizmet ve servis alışverişini gösteren bir akım tablosudur. Ödemeler dengesinin bir bölümüdür aslında. Burada örneğin mal alışverişi dediğimizde ihracat ya da ithalatı temelde kastediyoruz. Bir ülke birçok ürün ihraç edebilir, ithal edebilir. Türkiye'de olduğu gibi özellikle biz enerjiyi çok fazla ithal eden bir ülkeyiz. Cari açığın en büyük parçası ihracat ve ithalattır. Bunun dışında bir takım hizmet gelir ve gider kalemleri vardır. Örneğin turizm geliri gideri olabilir, taşımacılık geliri gideri olabilir, banka ve sigorta işlem gelirleri giderleri olur. Bir de yurt dışı müteahhitlik hizmet gelir ve giderleridir. Bunlar da cari işlem açığının içindedir. Bir başka faktör yine cari hesaba giren şirketlerin kar ve faiz transferleridir. Bir Türk sermaye sahibi, bir Türk firması ya da Türk sermayesi dışarıdan buraya kar ve faiz transfer ederse Türkiye dışından ya da buradaki bir yabancı dışarıya kar ve faiz transfer ederse bu da cari işlemler hesabına e, dahil olur. Bize gelen para artı, giden para eksi olmak üzere. Son bir kalemde işçi gelir gideridir. Yani işçilerin yurt dışından Türk işçilerin buraya yolladığı paraları artı yazarız. Buradaki yabancıların dışarıya yolladığını eksi yazarız. Özetle bu bahsettiğim mal, hizmet gelir gideri e, ve işçi gelir giderleri kar faiz transferlerin toplamından cari işlemler hesabına ve dengesine ulaşırız.